Evet, herkese günaydın. Bir canlı maç yayınında beraberiz. Bursa derbisi var. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler, Yıldırım Belediyesi Görme Engellilere karşı maça Nilüfer Belediyesi bir numaralı bölgede Mustafa, ortada Onur Çakal ve beş numarada Oğuzhan Yılmaz'la başlayacak. Nilüfer Belediyesi, Yıldırım Belediyesi birde Tuncay Karakaya, ikide Burak, üçte Burak ve beşte Tekin Okan başlayacak.
Hazırlıklar maç başlıyor. Bursa derbisine Nilüfer Belediyesi başlayacak. Top dışarıda.
Evet, Mustafa Eser'in atışıyla başladık. Top out'a gitti. Top şimdi Tekin'de. Tekin dört numaralı bölgeye geçti atışını yapmak üzere. Tekin dörtten beşe yay yaptı. Direkt gibi düşündü ama top direkt out'a gitti.
Yılmaz
Top şimdi Oğuzhan'a geldi. Oğuzhan geldi birden topu aldı.
üçüncü bölge.
Kendi bölgesine geçti. Atışını oradan ikiye gönderdi. Burak topu göğsüyle blockout'a gönderdi. Top şimdi Tuncay'da. Tuncay dörde kaydı atış yapmak için. Tuncay atışını ikiye gönderdi. Bir numaraya bölgeli gelen top Mustafa Eser'de kaldı. Mustafa topu aldı. Atışını ikiye gönderdi. Burak aldı ve pasını Tuncay'a verdi. Tuncay yine çapraza gönderdi. Mustafa Eser sektirdi, aldı. Topu Onur'a kazandırdı. Onur tekrar Mustafa ile oynadı. Mustafa atışını beşe gönderdi. Tekin ayaklarıyla blokladı.
Tekin Okan atışını bire gönderdi. Top Mustafa'da kaldı. Mustafa'nın yanına gelen Oğuzhan topu aldı. Oğuzhan iki numaralı bölgeden atışını yaptı. Long gol oldu.
Long gol kararı. Ozan Yılmaz sonunda durdu.
Penaltı atışını Burak kullanacak. Savunmada Oğuzhan var. Burak atışını yaptı ve Oğuzhan'dan blok geldi.
Ozan Yılmaz. Son penaltısı.
Top şimdi Oğuzhan Yılmaz'da beşte. Oğuzhan çizgi dışına çıktı. Oğuzhan geldi. Atışını gönderdi ikiye. Burak'ta kaldı. Burak pasını hemen Tuncay'a aktardı. Tuncay Karakaya atışını gönderdi. Üçe Onur. Onur ayağından sektirdi ve gol oldu.
Top ağlarla buluştu. Tuncay Karakaya.
Durum sıfır oldu. Top şimdi Mustafa Eser'de. Mustafa pasını Oğuzhan'a verdi. Oğuzhan beş direkt dibine gitti atış yapmak için. Oğuzhan atışını ikiye gönderdi. Burak göğsünden seken top blok out oldu. Burak pasını Tuncay'a verdi. Tuncay dörde gönderdi. Onur aldı. Onur hızlı hücum denedi. İkiye gönderdi. Burak terse yatmıştı ama boyunun avantajını kullandı. Topu ayaklarıyla bloklayıp Tekin'e verdi. Tekin dörtten atışını yaptı. Top out'a çıktı. Top şimdi Oğuzhan'da. Oğuzhan iki numaralı bölgeden atışını yapacak. Oğuzhan atışını yaptı. Onun gönderdiği top Burak. Topu aldı ve pasını hemen ikiye gelmiş olan Tuncay'a verdi. Tuncay Karakaya iki numaralı bölgeden atışını yaptı. Onur ayaklarından sekti ama Mustafa çizgiden çıkarttı topu. Mustafa Eser ikiye kaydı atış yapmak için. Mustafa atışını dörde gönderdi. Top Tekin'de kaldı. Tekin Tekin atışını yaptı. Top Mustafa'da kaldı. Mustafa'nın şutu, top Burak'ta kaldı. Burak pasını Tuncay'a verdi. Top şimdi Tuncay Karakaya'da. Tuncay atışını yaptı.
Şutu.
İki numaralı bölgeden gol oldu. Fark ikiye çıktı.
Tuncay.
Yıldırım Belediyesi iki sıfır öne geçti.
Oğuzhan dörtten çıktı. Atışını ikiye gönderdi. Burak yattı aldı. Pasını Tekin'e verdi. Tekin Tekin atışını yapmak üzere atışını gönderdi. Direkt dibine top az farkla out'a gitti. Topu Mustafa aldı. Mustafa bir direkt dibinden çıkacak. Mustafa çizgiye gönderdi. Tekin ayaklarıyla aldı topu. Pasını Tuncay'a verdi. Top şimdi Tuncay'da.
İkiden çıkarak.
Tuncay üçten çıktı. Atışını dörde gönderdi. Onur sektirdi. İki hamlede aldı pasını. Oğuzhan Yılmaz'a verdi. Oğuzhan Yılmaz dörtten atışını yapacak. Oğuzhan dörtten çıktı. Atışını dörde gönderdi. Tekin direkt dibine giden topu ayaklarıyla aldı. Pasını tekrar Tuncay'a verdi. Tuncay ikiden atış yapacak. Tuncay ikiden üçe gönderdi. Onur aldı topu. Onur hızlı hücuma çıktı. Top Burak'ta kaldı. Burak kendisi yapacak atışı. Burak atışını yaptı. İkiye giden top gol oldu. İki numaralı bölgeden buldular üç golü de.
üç sıfırlık üstünlük.
Top şimdi Oğuzhan Yılmaz'da. Oğuzhan bir direkt dibine geldi atış yapmak için. Oğuzhan birden ikiye gönderdi. Burak yattı aldı pasını Tuncay'a verdi. Tuncay iki numaralı bölgeden atışını yapacak. Tuncay ikiden dörde yolladı. Onur aldı. Onur hızlı hücumu yaptı. Burak sektirdi. Önüne düştü top. Pasını hemen Tekin Okan'a verdi.
Ve mola.
Bu arada Ali Genç'ten mola geldi.
Bursa derbisinde Yıldırım'ı Yıldırım'ın Nilüfer'e karşı üç sıfır üstünlüğü var. Tuncay Karakaya takımının iki golünü attı. Burak Korkmaz üçüncü golü kaydetti. İlk yarının sonuna yedi dakika otuz yedi saniye var.
Top şimdi Oğuzhan Yılmaz'da. Oğuzhan beşten çizgiye indi direkt dibine. Oğuzhan beşten üçlüğünü gönderdi. Long gol oldu.
Ve penaltı, long gol.
Oğuzhan Yılmaz.
Penaltı atışını kullanmak için Tuncay aldı topu. Tuncay üçten çıkacak atış yapmak için. Hakem işaretini verdi. Tuncay atışını bir direkt dibine yaptı.
Penaltı.
Tuncay'ın yaptığı atış high ball geldi.
Kaybol. Penaltıyı değerlendirmek için bir bir penaltı yaptı Tuncay.
Farkı ikiye indirme şansını yakaladık. Top şimdi Oğuzhan'da. Oğuzhan penaltı atışı kullanacak. Oğuzhan, Tuncay savunma çizgisinde dörde yakın bölgede ayakta. Oğuzhan'ın şutu gol oldu. Tuncay yatamadı topa.
Üçten beşe.
Durum üç bir oldu.
İlk golünü buldu Nilüfer.
Tuncay topu aldı. bire gitti. Birden ikiye kaydı atış yapmak için. Tuncay ikiden atışını gönderdi. Oğuzhan ayaklarıyla yumuşattı, topu aldı. Dörtten atışını yapacak Oğuzhan Yılmaz. Oğuzhan atışını gönderdi. Beşe giden top Tekin son anda ayaklarıyla blokaut'a gönderdi.
Maymun.
Arada kale direğinde bir sıkıntı var. Bunun için oyun durdu.
İki farklı. Bursa derbisinde heyecan dorukta. Kalede bir problem var. Şu an hakemler kale bekleniyor. Bu nedenle oyuna kısa bir süre ara verildi. Oyun birazdan Kalede bir problem var.
Maçı
Şu an hakemler kale bekleniyor. Bu nedenle oyuna kısa bir süre ara verildi. Oyun birazdan
Oyun tekrar başladı. Tekin uçtu. Oğuzhan'da kaldı. Oğuzhan Yılmaz atış yapacak. Dörtten. Oğuzhan dörtten çıktı. Atışını gönderdi. Burak, Burak'a geçen top arkada. Tekin'de kaldı. Tekin pasını Tuncay'a aktardı. Tuncay ikiden çıktı. Atışını beşe gönderdi. Oğuzhan göğsüyle yattı topu. Lockout'a gönderdi. Top şimdi Oğuzhan Yılmaz'da. Oğuzhan beşten direkt dibinden atışını yapacak. Oğuzhan dörde gönderdi. Yine top Burak'a geçti. Tekin'de kaldı arkada. Tekin Okan atışını yapacak. Onun şutu out'a gitti. Mustafa atış kullandı. Onun şutu da out'a gitti. Top şimdi Tuncay'da. Tuncay üçe yakın bölgeden atışını üçe gönderdi. Onur aldı. Onur hızlı hücuma çıktı. İstediği yere de attı ama Tuncay yattı aldı. Top şimdi yine Tuncay'da. Tuncay ikiden çıktı. Atışını dörde yolladı. Onur yattı aldı ve pasını Oğuzhan Yılmaz'a verdi. Oğuzhan yine beşin direkt dibine indi. Oradan atışını yapacak. Oğuzhan atışını ikiye gönderdi. Tuncay yattı aldı. Pasını Burak'a verdi. Top şimdi Burak'ta. Burak döndü. Olduğu yerde atışını gönderdi. Top out'a çıktı. Oğuzhan geldi. Atış yapmak üzere. Top Oğuzhan'da. ikiden bu sefer şansını deneyecek. Oğuzhan atışını beş direkt gibi düşündü ama top out'a çıktı. Top şimdi Tekin Okan'da. Tekin beş direkt dibinden çıktı. Atışını üçe gönderdi. Onur ayaklarından seken top blok out oldu. Top şimdi Mustafa'nın ellerinde. Mustafa birden çıktı. Atışını direkt dibi gönderdi. Az farklı out'a gitti. Top şimdi Tuncay'da. Tuncay atışını yapacak. Tuncay dörde gönderdi. Onur, Onur göğsünden seken top blok out'a gitti. Şimdi Oğuzhan Yılmaz'da. Oğuzhan geldi. Atışını bire gönderdi. Long gol kararı geldi.
Penaltı atışını Tuncay kullanacak.
Savunmada Oğuzhan Yılmaz.
Oğuzhan üçte direkt dibinde. Tuncay beş direkt dibine indi. Tuncay atışını çapraza yaptı. Top gol oldu. dört numaralı bölgeden beşten dörde attı. Durum dört bir oldu.
Skor dört bir. üç farklı üstün Yıldırım. Bir time out.
Arada hakem molası geldi. Onur'un göz maskesiyle alakalı bir sıkıntısı oldu.
Maçın sonuna beş dakika var. Özür diliyorum, ilk yarının sonuna. üç farkla üstünlük derbide.
Oğuzhan beşten aldı topu, çıktı. Atışını ikiye gönderdi. Tuncay ayaktan seken top blockout oldu. Tuncay tekrar aldı. ikiye geldi. ikiden dörde gönderdi. Onur'da kaldı. Onur hızlı hücumu yaptı. Top Tuncay'da kaldı. Tuncay o da hızlı hücum deneyecek. High ball geldi Tuncay'dan.
Penaltı. Tuncay Karakaya.
Tuncay hızlı hücumdan penaltı. High ball yaptı. Top şimdi Oğuzhan'da. Oğuzhan üçten atışını yapacak. Tuncay yine ayakta. Savunma çizgisinin önünden high ball çizgisine doğru geldi. Oğuzhan atışını beşe yolladı ve gol oldu. Fark tekrar ikiye indi. Durum dört iki. Tekin dörde geldi. dörtten yay çizdi. Atışını köşe yolladı. Onur, Onur'dan seken top blockout oldu. Top şimdi Oğuzhan'da. beş direkt dibinden atışını yapacak. Oğuzhan atışını gönderdi. Burak, Burak'tan seken top. Pasını hemen Okan'a verdi. Okan, Okan'ın şutu bire gitti. Orada Mustafa var. Mustafa aldı topu. Mustafa atışını yapmak üzere. Mustafa beş direkt dibi gönderdi ve gol oldu. Müthiş gol geldi Mustafa'dan. Fark bire indi.
Beşiktaş'ın penaltı gibi bastı.
Oyun tekrar başladı. Tekin dörde atış yaptı. Onur'da kaldı. Onur hızlı hücumu beşe yaptı. Çok güzel yere yapmıştı ama Tekin son anda ayaklarını larıyla blok out'a gönderdi. Tekin pasını Tuncay'a verdi. Tuncay Karakaya iki ile üç arasından atışını deneyecek. üçe yolladı. Onur'da kaldı. Onur pasını Oğuzhan Yılmaz'a bıraktı. Oğuzhan yine beş direkt dibine indi. Oradan atışını yapacak. Oğuzhan döndü. Atışını yaptı. Burak'ta kaldı. Burak atış yapmak üzere.
Kendi atacak.
Üçten direkt dibine indi. Burak'ın şutu Mustafa. Mustafa'nın üstünden sekti top. Üst direğe çarpan top gol oldu.
Beş skor. Fark ikiye çıktı hala.
Mustafa atışını gönderdi. Burak'a geçen top Tekin'de kaldı. Burak aldı Tekin'den Tuncay'a verdi. Top şimdi Tuncay'da. Tuncay ikiden çıktı. Atışını beşe yolladı. Oğuzhan, Oğuzhan'da kaldı. Oğuzhan şutunu gönderdi. Burak'ta kaldı. Burak sektirdi. Aldı pasını hemen beşteki Tekin'e verdi. Tekin Tekin atışını yapmak için hazırlandı. Atışını yaptı. Mustafa'da kaldı. Mustafa Mustafa Eser atışını gönderdi. Top Burak'ta kaldı. Burak pasını Tuncay'a verdi. Tuncay yine aynı bölgeden ikiden çıktı. Atışını yaptı. Onur yattı. Onur'dan seken top. İki hamlede aldı. Top şimdi Mustafa'da. Mustafa atışını çizgi denedi gene. Out'a gitti. Bu arada Yıldırım Belediyesi'nden mola geldi. İlk yarının bitmesine iki dakika elli beş saniye var. beş üç Yıldırım Belediyesi'nin üstünlüğü var.
İkinci dakika elli beş saniye var. beş üç skor. İki farklı üstün. Bursa derbisinde Yıldırım Belediyesi.
Top şimdi Okan'da. Okan dörde kaydı. Dörtten atış yapacak.
Okan üçe kaydı. üçten atışını yapacak. üçten beş çizgiye indi. Atışını üçe gönderdi. Onur'da kaldı. Onur hızlı hücumu denedi. Tekin Okan son anda ayaklarıyla topu out'a yolladı. Okan pasını Tuncay'a verdi. Tuncay ikiden atış yapacak yine. Tuncay ikiden çıktı. Atışını gönderdi. Onur'da kaldı. Onur yine hızlı hücum denedi. Burak'ta kaldı bu sefer. Burak atış yapmak üzere üçe çıktı. Atışını gönderdi. Onur, Onur yerine gelmekte gecikince gol oldu. Durum altı üç oldu. Oğuzhan'ın atışı long gol oldu. Penaltı atışını Tekin Okan kullanacak. Tekin üçte, Oğuzhan da T'nin hemen arkasında. Tekin üçten atışını gönderdi. Top out'a çıktı. Tekin penaltıyı kaçırdı. Bu bizim için iyi bir şey. Geri dönüş için kırılma noktası olsun. Top şimdi Oğuzhan'da. Oğuzhan bir direk dibine indi. Oğuzhan atışını yaptı. Burak son anda yakaladı ve pasını Tuncay'a aktardı. Tuncay atışını yapmak üzere. Tuncay'ın şutu Oğuzhan'da kaldı. Oğuzhan Onur aldı. Onur Onur'un şutu geldi. Burak iki hamlede topa sahip oldu. Pasını beşteki Tekin'e bıraktı. Tekin dörde kaydı atış yapmak üzere. Tekin dörtten yine çizgiye indi. Atışını gönderdi. Onur'la Mustafa'dan blok out'a geldi. Çıktı. Topu Mustafa aldı. Mustafa ikiye kaydı atış yapmak için. Mustafa atışını çizgiye gönderdi. Top out'a çıktı. Tekin beş direk dibinden çıktı. Atışını gönderdi. Gol oldu.
Oğuzhan atışını yaptı. Top Burak'ta kaldı. Burak ikiye yakın bölgeden atışını yaptı. Onur'da kaldı. Onur pasını Mustafa'ya bıraktı. Mustafa üçe yaklaştı. ikiden çıktı. Atışını ikiye gönderdi. Top Burak'ta kaldı. Burak pasını Tuncay'a verdi. Tuncay Karakaya iki numaralı bölgeden atışını dörde yolladı. Onur'da kaldı. Onur hızlı hücuma çıktı. Onun gönderdiği top Tuncay'da kaldı. Tuncay şutunu gönderdi. Oğuzhan göğsüyle blokladı, top out'a gitti. Oğuzhan Yılmaz beş direkt dibinden atışını yapacak. Oğuzhan atışını dörde yolladı. Burak'a geçti ama Tekin Tekin'in atışı Onur son anda blok altı yolladı. Tekin pasını beşten ikiye Tuncay'a bıraktı. Tuncay Karakaya üçe yakın bölgeden atışını yapacak. Tuncay'ın üçten yaptığı atış long ball geldi.
Tuncay Karakaya.
Oğuzhan penaltı atışını kullanacak. Oğuzhan geldi, atışını yaptı. Tuncay bu sefer blokladı topu. Tuncay bir numaralı bölgeden çıktı, atışını yaptı. Oğuzhan çizgiden çıkarttı topu. Onur aldı. Onur pasını Mustafa'ya verdi. Mustafa ikiden çıktı, atışını gönderdi. beşte Tekin var. Tekin'den blok altı çıktı. Son on bir saniye ilk yarıda Tekin Tekin çıktı, atışını gönderdi. Onur'da kaldı. Onur hızlı hücumu denedi. Biraz daha elini çevirse daha iyiydi. Tuncay bu arada beşe geldi. beşten beşe yolladı ve gol oldu. Son saniyede yediğimiz golle beş üç oldu. sekiz üç oldu ilk yarının skoru.
sekiz.
Derbide beş farkla üstünlüğü var.